Çek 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 çek, ne haber?
Haber vermedim.
Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Evet, sesimizin ulaştığı tüm birbirinden değerli İzmit esnafımızı, çalışanlarımızı birazdan başlayacak olan ve
Yukarıdan bakanlar, karşıdan bakanlar. İzmit aslında buna layık. Huzur içinde bir arada olmaya layık. Kavgadan, gürültüden uzak. Sadece iş yapmak için bir araya gelen, iyi niyetle çalışan insanların şehri aslında. Bu, bu şehrin geleneğinde kardeşlik var. Bu şehrin geleneğinde geçmişe dayalı kardeşlik hukuku var, arkadaşlık hukuku var. Buradaki herkes birbirini tanır, sever, selam verir. Buradaki insanlar birbiriyle uğraşmaz. Buradaki insanların kavgayla, gürültüyle işi yoktur. Her gün bir arıza çıksın, o arızadan nemalanalım diye derdi yoktur. İşi vardır buradaki insanların. Kim iş arar? İşi olmayanlar iş arar. İş çıksın da oradan arıza çıksın da biz de oradan siyaset üretelim diyenler işsiz insanlardır. İşleri olmadığı için iş